Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Doors oynayacağız. Doors'a yeni bir content adında bir update geldi. Hatta şöyle göstereyim. Oyunda yeni bir, evet, şöyle göstereyim size. Oyuna yeni bir content adında bir güncelleme geldi. Özellikle işin iyi tarafı yeni base'ler eklendi. Örnek olarak Eagle Ve şu üstünde şu üç tane soru işareti olan base'ler. Artık lockpickleri kullanarak jeneratör çalıştırabiliyoruz. Ve Windows'a crucifix kullanabiliyoruz. Windows mu gerçekten? Evet. Hatta direkt base'leri buradan göstereyim. Artık Timothy'ye base kullanabilir. Ay yanlış, ne base'i? Artık Timothy'ye crucifix kullanabiliyoruz. Şu elimizde tuttuğumuz ipleri, eşyayı kullanarak o yaratıkları yok edip o yaratıkları yok edebiliyorsunuz. Ve artık yeni yaratıklarımıza örnek olarak Timothy zaten söylemişti. Void'e, Hyde'a, A60'a, A90'a, A120'ye, Blitz'e, Lockman'e, Asse'ye ve şu yeni gelen fare yaratığa haç kullanabiliriz. Ve işin iyi tarafı artık Bramble'larda haç çıkıyor. Kullandığımız an direkt ölüm düğüne gidiyor. Ama bugün bunları söylemeyeceğim. Oyuna yeni admin paneli eklendi. Ve özleyenler için oyuna eski oteli eklendi. Eski otel eklendi. Bugünkü videomuzda eski oteli yeniden basıyoruz. Eski oteli. Eski otele gidiyoruz. Özleyenler bilir eski otel. Evet. Videomuza başladık. Abi eski yürü. Bir dakika. Eski kapı. Eski usul saatler ve eski yürüme animasyonu. Abi eskiler bilir bunları. Eskiler bunların hepsini bilir. Evet. Bu oyun eğer Doors'un eski versiyonunu özlediyseniz ve eski bir Doors oyuncusuysanız bunu izlemelisiniz.
Evet. Aa eskiler ah. Çok eskilerde kaldı o yıllar. Çekmece yokmuş burada. Çekmece olsa da kullansak. Bir de eskiden vitaminler canımızı dolduruyordu. Abi eski Doors. Eski kütüphane. Burayı sadece eski Doors oyuncuları anlayacak. <laughs> Eskileri özlemiştim. Sonunda geldi. Eskileri. Araç geliyor. Araç geliyor. Abi o zamanlar Jeff Shop, Crucifix, en sevdiğim item, Floor 2, Floor 2 falan hiçbir şey yoktu. Eskileri hatırlayanlar bilirler. Aa arkadaşlar, şimdi size süper ötesi ve çok özlediğiniz bir şey göstereceğim. Eski lever, eski kol odası. Eski lever kol odası. Özleyenler bilir, eskileri hatırlayanlar da bilir. Aa eskiler ah, o kadar mı geride kaldı eski Doors ya. Oyunu zaten eskiden beri oynadığım için bu sürümü hatırlıyorum. Eskiden beri Doors oynuyorum. Aha, çekmecelerden kaldırılan bu kaplar. Kap. Evet. Çekmecelerden kaldırılan bu kaplar. Eski Screech. Ulan bazı yaratıklar da diyordur. Şu bazı yaratıklar da kesin diyordur ki: "Sen kime eski dedin serseri?" Screech şu anda kulağıma nedense karanlık odada diyordur ki bence. Sen kime eski dedin serseri diyordur kesin bana. Aa eskiler ah eskiler. Gerçekten özlemişim o yılları. Eski kapı açmalar ve yeni olan bütün şeyler.
Bu arada arkadaşlar, o zamanlar 100. kapı ve 50. oda çok kolaydı ve gerçekten sıkıntısız bir şekilde oynuyorduk. Ama artık content update'inde yenilikler gelince ve kütüphane değişince, her şey değişince oyun biraz zorlaştı. Ama neyse, Grumble en azından Crucifix işliyor. Adam yok oluyor. Grumble'da Crucifix işler. Grumble'ın işini bitirir. Grumble'ın işleri biter. Ana buna ana. Arkama bakmalıyım. Biraz beklemeniz lazım. Tamamdır. Devam edebiliriz. Aha. Bir çekmeceden iki tane bandaj çıktı. Gerçekten bu eski Doors videosunda şanslıyız. Ah eskiler ah. Kap. Arkadaşlar, bir de eskiden kaldırılan bu kapı üstündeki ışıklar. Eskiden bunlar kaldırılmıştı. Otel update'i gelince artık yeni kapı sesleri eklemişlerdi. Bu nedenle gerçekten özlediğim yıllar olmuştu. Evet. Aha. Aha, bizim bu Selami. Bizim şu Şükrü'nün gözü, Şükrü'nün gözleri ortaya çıktı. Nereye gitsen göz. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun lan gevşek. Size demedim, buradaki göze dedim. Ama bu Seek'in göz olduğu için kesin beni duymuştur. Adam odasına geldiğinde pis edecek beni. Adam beni pis edecek. Yanlışlıkla adamın gözlerine küfür ettim. Kesin de o şu anda beni görüyordur. Evet arkadaşlar. Seek'in eski kovalamaca sahnesine giriyoruz. Başlıyoruz. Seek'in eski kovalama versiyonu. Aha. Eski animasyonu geldi. Aha geliyor. Ellere değme, ateşleniyor. Ve Seek'in eski kovalamacı animasyonu. Birazdan 50. odaya figüre girdiğimizde orayı bayağı özleyeceksiniz. Figürün eskiden oraya buraya çarpma animasyonu ve eski. Aa, kafamı yedi. Oh kafam. Oh oy kafam. Oh kafamı ısırdı. Kafam. Kafam. <laughs> Kafam ağrıyor anne. Neyse. Neyse videodayız. Başlatmayalım anayı babayı. Bakalım acaba bu kol nerede? Aha buradaymış şu. Duygularımda. Ay al. Ay mı? Al çakmağın gazı bitti. Şimdi nasıl karanlıkta önümü göreceğim? Etraf çok karanlık ve önümü göremiyorum. Kafamı yedim zaten biraz önce. Ha, o zamanlar yok bile yokmuş ya. Oyuna yenilikler Evet. Aha arkadaşlar 50. odaya giriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve şimdi odaya giriyoruz. Yallah ya bismillah. Eski figür animasyonları. Eski figür animasyonu.
Evet. Arkadaşlar, figür eskiden böyle yürüyormuş ama artık yeni güncellemeler geldiği için adamın yürüme animasyonları da çıkmış. Floor 2'deki yeniliklere böyle dendi. Aha arkadaşlar, kitap topladıkça adamın hızı yükseldi. Derma babuşka. Aha. Aha, 4 tane kitap topladık diye adamın hızı yükseldi biraz. Tamamdır. Şifreyi chat'e yazıyorum. Tabii aynı zamanda şuna ölmemeye çalışıyorum. Adam çünkü çok pis geliyor bana. Eli bana dokunursa bile direkt bana vurur. Ve öldürür. Çok pis yaratıcı. Neyse. Hadi bakalım. Şifremizi çözelim. Birinci sırada 1, 2, 3, 4, 5 gen var. Beşgen var burada. Buraya bakarsak beşgen 4'e denk geliyor.
Kare 8. Üçgen 7. Üçgen 7. Yıldız 5. Dairede 1. 4 8 7 5 4 8 7 5 1. 4 8 7 5 1. Evet. Eski figürden de kurtulduk. Aha. Çakmak. Aha. Para. Aha, ekmek arası şu köfte. Şaka yapıyorum. Adam başka bir yere Şimdi 61. oda. Eski vent odası. Hatırlayanlar bilir. Eski vent odası. Ama otel güncellemesi gelince bu oda kaldı. Vent gidiyor.
Hiç el feneri mel feneri falan. Etrafta hiç el feneri mel feneri falan yok. Keşke bir yerde el feneri falan bulsaydım. Tabi yani eskiden bir şey bulmak sıkıntı olunca böyle oluyor yani. Ondan geçiyor. Evet. Rush geliyor. Arkadaşlar izleyin şimdi, döndürmek ya. Döndüreceğim. İzleyin şimdi. Şu elimdeki şeyi döndüreceğim. İzleyin. Hop. Hop hoppa. Gördünüz mü? Döndürdüm. Bu odada kendimi zorlamak yerine niye lockpick'imi kullanmıyorum ki? Çünkü bu zamanlarda lockpick'i kullanacak başka hiçbir şey yok mu? Yoktu. Bu nedenle kullanmakta zarar gelmez. Rush geliyor. 74, 75, 76 kapıyı açıp onu başka bir odaya sürükleyeceğim. Bu yüzden böylece kapı açmış. Abi eski Continue. Eskileri hatırlayanlar bilir. Bunlar eskilerin eskisi. Örnek olarak bu eski Continue. Yani eski bahçe. Buraya avlu mu deniyordu? Eski avlu. Bir sabah kalktım, avluya baktım. Evet. O zamanlar bu kapıların üstünde numara numara yazmıyordu. Evet ve Seek'in gözlerinden bir tane geldi. Rush gelecek.
Evet, Seek geliyor. Gel bakalım koç. Babayı şaka yapıyorum. Babası bulamadık. Buradan bile göremiyorum. Evet. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Orada mı kaldı? Ne oldu? Evet. Karanlık odaya yeniden girdik. 93. Rush gelecek. Ambush. Ambush. Geri gelmiyor. O zaman gitmiş. Tamamdır. Ambush gittiğine göre artık devam edebiliriz. 66, 67, 97. 98, evet. Ve 99 ve 100. Evet arkadaşlar, bu videoda hiç ölmedim. Hiçbir şey satın almadım. Umarım burada ölmem. Evet. Koca adam geliyor. Bizim şu koca adam. Bunu dodge'layıp. Evet. Figürden kolayca kurtulup buradan gidiyoruz. Evet, figürden burada kolayca kolayca kurtuluyoruz. Ve Ne yapmak kalıyor? Tabii ki de. Tabii ki de. Adam şu anda hala gerizekalı gibi orayı izliyor. Neyse. Burayı açalım. Asansör gücünü aç. Geriye asansör gücünü açma vakti. 7. Evet, birinci tamamlandı. Evet. Adam kapıya vuruyor. Anam kapıyı kıracak. Ananı kapıyı kıracak. Adam kapıyı kıracak. Hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Abi hızlı olmalıyız. Adam yoksa kapıyı kırıp beni öldürecek. Adam kapıyı kıracak. Kara. O kapı kaç para, senin haberin var mı? Oğlum, manyak mısın lan? O kapı kaç para, senin haberin var mı? Oğlum yapma, o kapı kaç para, haberin var mı? Dodo kuşu. Allah'ın dodo kuşuna bak, kapıyı kıracak. Abi kapıyı bırak, kıracak. Hızlı olmalıyız. Hızlı olmalıyız. Abi hızlı ol, adam kapıyı kıracak. Açılsana, canavar yaklaşıyor. Canavar yaklaşıyor oğlum, canavar yaklaşıyor. Açılsana. Ha, açıldı. Açıldı bir açıldı. Tek yapmak gereken şey asansör. Adam geliyor. Asansör. Evet. Eski otelden.
Kaçtık. Eski otelden sonunda kaçtık. Eski otelden kurtulduk. Eski otelden sonunda kaçtık. Eski otelden kurtulduk. Yorulmuşum he, yorulmuşum. Çok yorulmuşum. Hemen Aa, arkamdan gidiyor. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Doors'un eski versiyonuna gittik ve eski versiyonu bitirdik. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.